Herkese merhaba arkadaşlar. Gunluk Maqazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar sizlere bana e, Gökberk Demirci ve Özge Yağız e, ayrılığı ilgili gelen bir yorum okumak istiyorum. Yorumların e, birinde e, beni terk edene asla peşinden gitmem diye e, yazmışlar. Bildiğiniz gibi Gökberk Demirci ve Özge Yağız ayrılığının nedeni bilinmiyor fakat e, Özge Yağız'ın kendi sosyal medya hesabından Gökberk Demirci ile olan fotoğraflarını silmesi, fakat e, Gökberk Demirci hiçbir fotoğrafını silmemiş. Arkadaşlar e, herkes e, Özge Yağız e, Gökberk Demirci'yi terk etti diyor e, ve ayrılığın nedeni bilinmiyor arkadaşlar. İnşallah düzelir. Fakat arkadaşlar gerçekten e, nedenini bilmiyoruz. E, hiçbir açıklama vermemişler. İnşallah bir açıklama yaparlar e, ve yeniden barışırlar. Arkadaşlar eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun, görüşürüz.